Benimle aynı şeyi düşünürsen kaybedersin. Bu sezonki Liverpool transferlerinden birisi. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Alexander Isak diyen elendi.
Ekitike.
Ekitike.
Evet.
Evet, güzel. Belçika Ligi'nden bir takım. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Union Saint-Gilloise diyen elendi.
Bruges.
Gent.
Gen Gent.
Genk.
Genk yazmış.
Vay be.
Oğlum o cevap Anderlecht'ti.
Anderlecht.
Değiştirdim işte.
<laughs>
<laughs> Dortmund'da oynayan bir Türk futbolcu. Türk milli takımı olan da.
Güzel şu an.
Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Nuri Şahin diyen elendi.
Hazırız. Ben eğlendim.
Yasin Öztekin.
Ahmet Kutucu.
Nuri Şahin.
Var mı?
Kutucuk.
Dortmund'u.
Ahmet Kutucu'nun
VAR'a gidebilir
Var var.
Dortmund'da var mı?
miyiz?
Var var. Lan Schalke miydi o ya?
Schalke'ydi o, ben eminim.
Schalke o ya.
Yok.
Ziraat Türkiye Kupası kazanan bir takım. Emrah Beşiktaş alacak.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hazır mısınız?
Hazırım.
Evet.
Akhisar diyen elendi.
Kayseri.
Akhisar demiştim ya. Ben gittim.
Lionel Messi'nin forma giydiği bir takım.
Hadi.
Barcelona diyen güle güle.
Newell's Old Boys.
Sen ne yazdın?
Ben Barcelona yazdım.
Süper Lig'de Ege veya Akdeniz bölgesinden bir takım. Hazır mısınız?
Samsun yazmadın değil mi?
Hazır mısınız?
Alanyaspor diyen elendi.
Abi eğlendim ya Alanyaspor.
Manisa F K.
Güle güle.
<laughs> Bir de
Ne?
Manisa F K.
Süper Lig'de değil ki.
Süper Lig'de dedim.
Süper Lig mi dedin?
Evet.
Duymadım.
Oo.
Duymadım abi. Duymadım.
Tekrarlansın,
Oo.
Tekrar tekrar tekrar.
tekrarlansın.
iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda Arjantin kadrosunda bulunan bir orta saha oyuncusu.
Evet.
Rodrigo de Paul diyen güle güle.
Paredes. Yendim herhalde ya.
Yapalım.